Günaydın sevgili abonelerim. Öncelikle hemen başlık konusundan bir başlayalım. Bugün birkaç konu var konuşulacak. Malum Merkez Bankası Başkanımız az önce konuştu. Bugün FED Başkanı da konuşacak. Bugün Merkez Bankacılarının günü. Yani buradan ne öğreneceğiz? Önce herkes için kötü haberi veriyorum. Enflasyonu Merkez Bankası Başkanı 8.9'a çekti. 9 değil ama hiç korkmayın. 8.9 olacak. 7 küsurdu, arttırdı. Şimdi üzülmek gerekiyor aslında, değil mi? Enflasyon yükselecek. Ama tabii de işin şu yanı var. Maaş alıyorsanız emekli maaşı devletten falan, gelecek senenin, yani bu senenin zammı %9 olacak en az demektir bu. Yani bir yandan da sevinebilirsiniz ama gecikmeli alıyorsunuz o zammı. Tabii çok hayrı yok yani. Önce enflasyon oluyor, sizin para eriyor. Ama bu kaba kanal abonelerinin farklı bir taktiği var arkadaşlar. Biz enflasyondan para kazanıyoruz. Nasıl kazanıyoruz? Kredi aldık geçen ay misal. Bir sene sonra diyelim 100 bin lira kredi aldık. %10'u aşınacak. 8.9'u. Ben yuvarlıyorum. O zaten hiç tutturamıyorlar. Hep daha yüksek çıkıyor da 10 diyelim. Ne oldu? 100 bin liranın 90 bin lirası buhar. Kendi kendine ödedi. Kaldı benim 90 bin lira borcum. Kiralar da akıyor bir yandan. Kar 10 bin lira mı zannediyorsunuz? Çok üstünde. Neden? Çünkü ben zaten o 100 bin liralık evi alırken 10 bin lirayla almıştım. 1'e 9 kredi kullandım. 10 bin lira, 10 bin lira mı 10 bin lira kazanacağım. %100. Hani krediye faiz ödüyorsun kardeşim? Ödeyeyim. Kiraları da ona sayarım. Yani arkadaşlar biz enflasyona karşı 1'e 9 gücünde savaşıyoruz. Bizi kolay kolay işte insanlar şurada çatışıyor. Ya bak altın muazzam arttı. Doğru. Bu şeyin başlığında da yazdım. Ben Aralık ayında altın aldım. Daha fazla aldım öyle diyeyim. Ben de 40 senedir var. 290 liradan. O gün bir ev alacak param olsaydı 290 bin lirayı benim nazarımda aptal gibi gidip peşin yatırsaydım bugün hala 290 olmasın 320 bin liralık bir evim olacaktı. 6 ay sonra.
Ama ben sadece o gün gidip 29 bin lira peşin verip kalan paramı altında tuttuysam misal bugün 440 bin lira hem 325 bin liralık eve sahip olacaktım hem de kenarda 400 bin liralık altının duruyor olacaktı hala. Yani 390 bin liralık evin borçsuz olmayacaktım sahibi gayet tabii. Ama zaten %10'unu bu sene kendi ödeyecek biliyorsunuz. Peşinat da verdim %10. Yani krem çikolata öyle söyleyeyim. Hani kremanın kreması. Dolayısıyla bu kanalda şu tip yorumlar geliyor. Ya bu ortamda ev alınır mı? Bak bir sürü zamlar geldi. Arkadaşlar ben tek tek o kadar çok mesaj cevaplıyorum ki onları oturup uzun uzun yazıyorum. Yazanlar bilir. Hatta videoların altına da bakın göreceksiniz. Böyle ne bileyim 40 satır yazıyorum yani üşenmeden. Şunun için arkadaşları ikna etmek değil. Ben sonuçta kredi satmıyorum kimseye. Emlak da satmıyorum. Emlakçı da değilim komisyon alayım. Ben finansçıyım. Ben para cambazı demeyeyim, para doktoruyum. Dolayısıyla bana sorarsanız parayı sorun. Tecrübemle olan işte bazı sorularınızı da cevaplayabiliyorum emlakla ilgili. Ama esas gördüğüm para nereden kazanılır, nasıl misli kazanılır? Benim işim bu. Ben onun için yoksa sadece konut demiyorum. Kenardaki paranızı sağlam değerlerde tutun. İşte aşınmayacak, anti enflasyonisten en az etkilenen, artı kaldıraçlı 1'e 9 risksiz krediler alın. Ödeyebilecek gücünüz varsa zaten banka yoksa size vermez de yarın yine hacette ekonomi çok kötüleşti, işimi kaybettim. Yani gibi kara senaryolar için orada da diyorum tedbiren kenarda paranız dursun. Bakın bugün S&P dahil ki yabancı bir kuruluş biliyorsunuz pek sevilmez bizde onların olumsuz öngörüleri. Onlar bile bu sene Türkiye ekonomisinin daralacağını %4-5 ama seneye %5 büyüyeceğini söylüyor. %5 büyümek ne demek? Bugünden daha kötü olmaması demek. Aynı yere gelmek demek. O zaman ne aşırı korkun ne aşırı iyimser olun. Ben size söyleyeyim. Kenarda bir miktar rezerviniz duracak. Kılı kılına %10 peşinatı denkleştirip eşten dosttan onu yapmayın. Gerekiyorsa iki ortak girin. İkiye bölüşün riski. Fırsatı kaçırdığınızı düşünüyorsanız. Şimdi onun hesabını çıkıyorum. Bir de bakın şurada çok ürkme oluyor. Onu söylüyorum. Diyelim 500 bin liralık bir ev alacaksınız. 350 bin lira kredi kullanacaksınız. Misal söylüyorum. Yüzde hesabı yapmadım. Bir hesap çıkıyor 350 bin yerine 700 bin ödeyeceksin 10 yılda.
Ayda taksitleri 5.000 5.000 misal. Allah 700 bin ödeyeceğim zaten ev 450 bin falan. Bunlar sanal arkadaşlar. Ben her sene bakın bunu siz de yapın. Yazın 500 bin çarpı 1,1 eşittir diye. Ne olacak? %10 arttıracak 500 binizi. Bu ne demek? Sonra bir parmağınıza 1 diyeyim. Birinci yıl. Ne oldu? 550 bin oldu evin değeri. Bir daha eşittire basın. Bir daha artık çarpı işlemi yapmanıza gerek yok. O hafızada 1.1. Hemen 550 bin üzerine 55 daha ekleyecek. Olacak 605. Böyle böyle 10 parmağınız dolana kadar giderseniz o 500 bin liralık evinizin her sene sadece %10 artarak 1 milyon, şu an hesaplamadım, 200 bin liranın üzerine vardığını düşeceksiniz. Şimdi 1 milyon 200 bin liralık evde bütün her şey dahil size ev bu fiyata geliyor. Bir de 120 aylık kiraları hesaplayın. 500 bin liralık evden 2500 lira kira aldığınızı düşünün. 10 senede bu da artacak. Hadi bunu da 3000-3500'den hesaplayın. Çarpın 3500'ü 120 ayla. Oradan da geliyor mu 380-390 bin lira? Oldu mu sizin 1 milyon 200 bin, 1 milyon 600 bin? Siz şimdi buna mı üzüleceğiz? Yani ya 300 bin lira para daha fazladan faiz çıktı elime. Bunu çok basit düşünmeniz için daha bugün bir arkadaşa yazdım. Şöyle düşünün, ben size para veriyorum. Diyorum ki hiç acelesi yok kardeşim. 10 senede her ay azar azar ödersin bana, hiç dert değil. Ne istiyorum ben biliyor musunuz? %2 faiz verin bana diyorum. Tamam diyorsunuz ya, ben bunu bankaya yatırsam zaten %9-10 veriyor. Hadi vergileri de kesildi 8. Bu adama 2 vereceğim. Bana ne kalacak? Buna arbitraj denir. Onu da söyleyeyim. Yani bir şeyi ucuz bağlayıp pahalı kullandırıp aradan kar almak. Evde de bu arbitraj yapıyor. Biz de aslında bu konutları alarak arbitraj yapıyoruz. Yani TL'yi ucuz bağlıyoruz, enflasyondan para kazanıyoruz. Arbitrajdan. Şimdi ne oluyor? Yani bu dolarda, euroda olur aslında ama burada da oluyor. Onu demek. TL'ye karşı arbitraj yapıyoruz. Ne oluyor? Yani bu teknik terim de ben hani arada da meraklıları için söylüyorum. Benden 2 ile borç aldın, götürdün bankadan 7-8 aldın. Her ay cebine %5 kalıyor. Ben de acele etmiyorum diyorum. Sabit kardeşim, istemiyorum ben o parayı diyorum. Şimdi bu parayı bana bir an önce ödemeye çalışır mısınız arkadaşlar? Ya aman hemen bir ay sonra vereyim, kurtulayım şundan. Ne gereği var? 100 sene almayayım. 100 sene her ay %5 kazanayım. Yani bu kanalın izleyicileri Mantık yapılarını komple değiştirmeleri gerekiyor. Bu kolay bir şey değil arkadaşlar. Bakın onlarca, yüzlerce ekonomist var. Bir tanesi benim söylediğimi size söylemiyor. Onlar çünkü ülkeyle meşgul. Enflasyon şöyle mi olmalı, işte kaynaklarımız böyle, bu krediler konutlara mı verilmeliydi, ticarete mi verilmeliydi, halka bedava mı dağıtılmalıydı? Benim onlarla kaybedecek vaktim yok. Ben bu kanal abonelerine nasıl en çok para kazandırırım, ne kadar çabuk onları 1, 2, 3, 4, 5 ev sahibi yaparım, hepsini refah, mutlu toplum bireyleri haline getiririm. Çünkü bunu ben başarabilirim benim taktiğimle. Ben öbürüne tesir edemem. Ben siyasetçi değilim ki karar alayım, tüketici kredisi vermeyin, konut kredileri verin, yatırımları, Ar-Ge masraflarını işte teknolojiye yönlendirin, sanayiye yönlendirmeyin. Bu benim işim değil. Ben para doktoruyum. Benim işim bu. Dolayısıyla şu anda da bu kanalda yapılan basitçe budur. Umuyorum anlıyorsunuzdur. Ben tabii bazen şu oluyor, işletme körlüğü denir buna. Ben bir şeyi günde 10 kere 10 kere söylerim. Ya bana da zaten bu bilinen bir şey. Bunu açıklamaya ne gerek var diye düşünüyorum. Ama konunun çok yabancısı bir kişi. Yani bugün kanalları dinliyorsunuz işte, ekonomi kanallarını. Merkez Bankası Başkanı konuşuyordu ki Türklere PMI'ları da çok yükseldi falan. Şimdi PMI ne ya? PMI satın alma fabrikaların satın almacılarının maliyetler için yaptığı tahminler. Yani bunu tabii siz onu izleseniz böyle nasıl diyeyim, işin erbabı değilseniz, yani beni ne etkiler satın alma personelinin düşündüğü gelecekteki maliyetler. Dolayısıyla siz bunlara kafa yormayın. Ben onların dediklerini, makroekonomi hepsini çok iyi anlıyorum. Ha, bugün devlette, ekonomide bir görev sahibi olsam ben de farklı şeyler yaparım gayet tabii, kendi bilgim düzeyinde. Ama benim öyle bir görevim yok. Benim görevim, söylüyorum, madem böyle bir kanal açtım, sizleri ev sahibi yapacağım, evler sahibi yapacağım. Sizlere olabilecek en yüksek parayı kazandırmaya çalışacağım. Ha, bunu da direkt yapamıyorum biliyorsunuz. Size şunu söylemem yanlıştı. Bugün dolarları alın, altınlardan biraz satın. İşte yarın satın. Böyle bir taktik yok. Zaten yasak. Yani o yatırım danışmanlığına giriyor. Bu da neden yanlış? Bırakın hani serbest lira bıraksalar ben yapmam. Herkesin risk algısı ayrıdır arkadaşlar. Ben şimdi bazı insanlara diyorum ki işte %20 peşine atıver, %80 kredi al. İyi de adam uyuyamıyor borcu var diye anlatıyorum. Bak 2 liradan veriyorum, sen 8 alacaksın bankadan.
Evet, ben rahatsız olurum. Benim yapabileceğim bir şey yok orada. Israrcı olma. Diyorum ki o zaman sen madem peşin alacaksın, sana alırken ucuz almanın yöntemlerini anlatayım. Komisyoncuya boşuna para vermeden ne yapabilirsin? Alım satım vergilerini birine karşı tarafa yükleyebilir misin? Yine bir şeyler anlatırım. Evini nasıl seçersin? Mantıklı, en uygun yerde. Bunları verebilirim ama dediğim gibi birebir kişinin yapısına göre, risk algısına göre veya ben işte 20 sene dokunmadan paramı tutarım. Yani bana geçmişte öyle danışan arkadaşlarım oldu. İlk soru diyor ki abi çok param var, 2 milyon bir kenarda diyor. Bunu nasıl, yani iş adamları tabii, nasıl değerlendireyim diyor. Diyorum ki 20 sene dokunmamayı mı düşünüyorsun, 10 sene önce bana vade ver diyorum. Yani o benim arkadaşım olarak o gün soruyor. Ben de o zaman işte arsa almak istiyor, tarla almak istiyor. Ona göre ona diyorum ki vade uzunsa ayrı bir şey. 4 sene için 5 senede değerlenmesini beklediğin yerle 20 sene sonra 4 sene değerleneceğin 50 katı değerlenecek apayrı arsalar. Yani bir tanesi şehrin sınırındadır, çabuk değerlenir. Öbürü şehrin sınırından 15 kilometre ötededir. Ama değerlendiği zaman o kadar ucuz alırsın ki 100 kat değerlenir. Dolayısıyla bu bir tercih. Ha, o arkadaş bana derse yok kardeşim bana 2 sene sonra lazım bu para. Derim sen o zaman hiç o taraflara gitme. Şimdi altında da öyle. Yani bana soruyor bir ay 2 ay sonra işte düğünüm var altın alayım falan. Yani benim onun cevabı yok bende. Dediğim gibi uzun vadeli yatırım yapacaksanız böyle 10 sene taksitleri kiralarınızın üstünü bozdurup bozdurup ödeyecekseniz ha ben o zaman kendi adıma söylüyorum. Çekinmeden altın da alırım, gümüş de alırım. Param oldukça daha da alırım. Döviz de alırım biraz, sepetler yaparım. Yani o bambaşka bir sistem. Yani dediğim gibi 3 aylık beklemeyle 3 yıllık, 8 yıllık bekleme gücü bambaşkadır. Dolayısıyla kişiye göre yatırım önermek gerekiyor. Onda da zaten biz burada binlerce kişiye hitap ettiğimiz için bir kişinin bin ayrı ayrı ne diyeyim ruhsal durumu var veya paraya karşı tavrı var. Onun için tek tip bir öneri yapılmaz. Yani sen şöyle yap, sen böyle yap. Ertesi gün adam ya bize çok şey yapar, ya Allah razı olsun büyük paralar kazandır der ya da der ki ya bize bekle dedi 5 sene bak düştü gitti para, işte bir de küfür eder üstüne. Çünkü onun beklentisi bambaşka. Yani ben ona hitap etmiyorum. Ben onun için sizin karşınıza böyle grafikler, kardiyografilerle falan çıkmıyorum. İşte bakla falı da açmıyorum. Çay falı da bakmıyorum. Kahve falı da bakmıyorum. 10 yıllık tahminler veriyorum. Diyorum ki bu geçmişte böyle yaptı. Bu sefer de sağlamcı gözle bu kadar yaparsa bu ne olur?
Yani size şöyle söyleyeyim, altın arttı dedik ya, bundan 20 sene önceki artışı olursa, şu anda biliyorsunuz ben 400 lira alalım, bırakın 440'ı falan. Aynı süre 20 sene geçtiği zaman altının gramı aynı artış oranı olarak artarsa, yani söylemeyeyim rakamı, çok böyle afaki anormal rakamlara ulaşır. Peki sizin o zaman 20 sene bekleme süreciniz var mı yani hani böyle? Bu kanalda biz şunu öğütlüyoruz. Kenarda birikimlerini sağlam erimeyen rezervlerde tut. Günün birinde Türkiye'de çok yüksek banka faizleri verilirse ben o zaman kendi adıma derim ki ben paramı bankaya yatıracağım TL olarak. Yani o gün o karlı. Bu böyle sıktığın sene hep aynı şey en karlı olmaz. Bundan 2 sene önce en yüksek getiri TL mevduattaydı. %24-25 veriyordu. Dolarcılar para kaybediyordu. Onun zamanı o gündü. Şimdi ne zaman ki %8'e düştü, neti de çok düşük. Yaklaşık 1-1,5 yıldır. O zaman onu unuttuk. O yok artık. Tekrar geri gelirse, koşullar değişirse biz de o zaman onu göz önüne alırız. Yani hangi devirde yan yatırım hangisi en kralsa tabii ki kısa vadeli bunlara yöneliriz. Ama uzun vadede söylüyorum, bu konut peşinatla bağlayıp onlarca yıl borcunuzu garanti altına alıp sabit faizle ve düşük faizle bu öyle zırt pırt akşam sabah değişecek bir şey değil. 5 sene sonra bir kere gözden geçiriyoruz. Satıp o parayı alıp iki eve hemen çevirelim mi? Ya da yapılandırıp artık evin kirasının üzerine para vermek değil, evden bize para gelsin mi? Böyle iki yöntemim var. Onu o gün karar vereceğiz. Yani bunun yanında o dediğim yan paralar, yani altında mı duruyor artık, gümüşte mi, dövizde mi, nerede duruyorsa. Umarım bu video açıklayıcı olmuştur. Bu arada biliyorsunuz YouTube videolarında reklam konuyor. Ben özellikle izlenmesi mecburi reklam seçeneğini koymayın bana dedim. İsteyen onları atlayabilir. Yani hepsini es geçmeniz mümkün. 2-3 saniye sonra basarsınız geçer. İzlerseniz de yani dediğim gibi para kazanırız. Onda da belki arada kitap kitap yollarız. Bir şeyler yaparız kazandığımızda. Şimdi onu o gün konuşuruz. Önce bir şeyler biriksin bakalım. Onun dışında yani isteyenler istiyorsa sade reklamları izlesin, beni skip etsin, atlasın geçsin. Daha da çok kazanırız.
Durum bu. Amacımız o değil. Amacımız sizlerin kazanmanız, her birinizin ev sahibi olması, her birinizin iyi gelirler kazanması. Dediğim gibi öbürü yani sizi sıkıyorsa özellikle atlayın geçin onları. Yani dediğim gibi faydası bu. Ama bu da mecbur çünkü bu kanalda YouTube'da bu gelirlerin yarısı onlara kalarak geçiniyor. Dolayısıyla hani para, oradan gelen para bölüşülüyor, öyle söyleyeyim. YouTube'da varlığını bu şekilde sürdürüyor. Dolayısıyla katkı vermek lazım var oldukları sürece. Facebook'ta böyle bir şey talep etse onda da mantıklı. Madem kullanıyoruz, yani kablolu TV seyrediyoruz, bedelini ödüyoruz. Cep telefonu kullanıyoruz, bedelini ödüyoruz. Bu da bir ne diyelim, abonelik sonuçta. Televizyon filmi değil ama ekonomik bilgi veren bir kanal. Hatta bir sürü. Ben YouTube'da televizyondan daha fazla vakit geçiriyorum. Diğer insanların bilgilerini inceleyerek. Benim hobim bu. Ha, bazıları da hiç sevmiyor. 10 dakika ayırmıyor. Bütün gün Netflix'te film seyrediyor. Komedi dizilerini, şakaları izliyor. Kişisel tercih, aynı yatırım gibi. Çok uzatmayayım, 20 dakika olmak üzere. Çok fazla reklam girmesin ondan sonra. Herkese bol kazançlı. Bayrama az kaldı. Yine ama bayrama kadar birlikte olacağız. Dediğim gibi bugün duyduğumuz haber enflasyonun 9 olacağı. Seneye 5.7 falan deniyor ama daha ben hiç onun başarıldığını görmedim. Onun için ben hesaplarımı hiç değiştirmiyorum. S&P'de zaten 9-9-9 gidecek 2021-2022'de de. Ben de biraz da benim payım olsun. 10-10-10 diyorum. Tamam mı? Hesabı çarp eşittir çarp eşittir. Yürütün görün bakalım neler oluyor. Haydi herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Sorularınız olursa yine bilerek chat açmıyorum, konumuz dağılmasın diye. İleride belki sohbetli şey açarım. Orada hiçbir şey anlatmam, sadece soru cevap yaparız. Ama şu anda dediğim gibi birebir cevaplamakta atlanan insan olmuyor. Herkes sorusuna cevap almış oluyor. Öbüründe biliyorsunuz 100 kişi soruyor, 4'ünün sorusu cevaplanıyor. Uzun uzun anlatamıyorsunuz. Aşağıdan öbür sorular akıyor. Onun için böylesi daha sağlıklı bence. Çünkü bizim çok pratik değil şeyimiz, konumuz yani al, sat, yarın bunu al falan böyle bir konumuz yok. Bilgi gerekiyor. Herkese tekrar iyi günler.